Elinden oyuncağı alınmış bebek gibiler. Şimdi de İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı diye zırlıyorlar. Ama biz sizin artık o beş para etmez ciğerinizi çok iyi biliyoruz. Sözleşmeyi kaldırdılar. Türkiye'de kadınların can güvenliği kalmadı. Kadınları dövmek yasal oldu diye yaygara koparıp toplumu kışkırtmaya çalışıyorsunuz. Her zamanki gibi. Sanki Türkiye'de kadınların hiç hakkı yokmuş, bu sözleşmeyle bu haklar verilmiş gibi. Ha siz belli ki unutmuşsunuz. Biz size hatırlatalım. Bu ülkenin anayasasına kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir maddesini ekleyen aile mahkemelerini kuran biziz. Kaldı ki bu sözleşme kadına yönelik şiddeti, tacizi bitirmedi, aksine artırdı. Üstelik İstanbul Sözleşmesi'ne sadece Türkiye değil, birçok ülke aileleri yıktığı, geleneksel değerlerle örtüşmediği ve eşcinselliği meşrulaştırdığı için karşı çıktı. Bakıyoruz, sözleşmeye imza atan kırk altı ülke var ama hiçbiri de anlaşmayı yürürlüğe sokamadı. İngiltere, Ukrayna ve Bulgaristan'ın da aralarında olduğu on bir ülke anlaşmayı parlamentodan dahi geçiremedi. Polonya anlaşmadan çekiliyor. Almanya, Fransa, Danimarka, Yunanistan, İsveç sözleşmeye çekince koydu. Neden? Çünkü modern dünyanın kadınları koruma adı altında hazırladığı toplumsal cinsiyet projesi cinsiyetsizleştirme temeline dayanıyor. Amaç kadınlara yönelik şiddeti bitirmek değil ki, eşcinsel lobisine her türlü hakkı tanımak, aile kavramını bitirmek. O yüzden şu kadın haklarını savunuyormuş ayaklarını artık bir bırakın. Ya bir de hiç utanmadan orta çağa dönüyoruz demezler mi? Gerçekten artık nutkum tutuluyor. C H P Muğla milletvekili değil mi Pınar Gültekin'in babasını arayıp davasından vazgeçirmeye çalışan? C H P Maltepe ilçe yöneticisi değil mi bar köşelerinde bir kadını cinsel ilişkiye zorlayan? C H P Ümraniye Gençlik Kolları Başkanı değil mi yirmi yaşındaki bir kızı taciz eden? Bursa C H P Osman Gazi İlçe Başkanlığı'nda on yedi yaşındaki bir kız taciz edilmedi mi? Ya savunduğunuz İstanbul Sözleşmesi bile kadınları sizin elinizden kurtarmaya yetmedi. Kendi partinizde kadınlara yapılan her türlü pisliğe sustunuz. Şimdi kalkmış kadın haklarından mı bahsediyorsunuz?